Buradan bir tane yine gelinlik çıktı. Bunu Linoş'uma almıştım. Şöyle güzel bir gelinlik. Yine bir tane yeni doğan bebek kıyafeti. Yine elbise uzun. Bunların hepsi beyaz. Bir de bunun renkli olanları vardı. Onları da yarın açarız. Beyaz elbise isteyen tütülü, kaba, uzun kollu, kısa kollu. Bunlar da kırmızı. Bunları da yılbaşına diktirmiştim kızlara. Bir daha hiç kullanmadılar.
Çok güzel.
Bak şöyle yılbaşı elbisesi. 1, 2, 2 tane, 3, 3 tane bunlardan kırmızı elbise. Sonra burada bir tane pembe elbise var. Bunu bizim çocuklar giyebilir gerçi ya. Kalsın. O zaten bizim çocuklara olanları göndermiyorum ama küçük olanları bak bu küçük. 3-4 yaş belki. Bu da öyle. 2 tane. Yani bunları biraz şey kullan koyarken kaldırmışlar ama bir tane daha beyaz elbise. Bunları da